Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Silver Wyandotte tavuğumuzun ayağı incilmiş. Onun tedavisini yapacağız. Şimdi hep beraber tavuğumuzun yanına geçelim. Evet arkadaşlar, Silver Wyandotte, yani yeni yarışma bu da. Kılavuzu daha işte bir sefer attı. Ayağını incitmiş horoz. Şimdi onun ayağına bakımını yaptık, kremini sürdük. İlacını koyduk, vitamini suyunu, yemin önüne koyduk. Bunu biraz yalnız burada istirahat ettireceğiz. Şimdi bizim bu sakatlayan koca öküze bakalım. Arkadaşlar bu da bizim hanım sakatlayan koca öküz. Bulaşma bırakma orijinal. Lakin şimdi bırakmalar iri olduğu için bildiğiniz gibi tavuğu incitmiş. Silver Wyandotte'lar da çok ufak, orta büyüklükte ırk. Lakin yeni yarışma olduğu için bizim oğlan da biraz aceleci olduğu için hanımını sakatlamış. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayalım. Beğenip hepinize iyi günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum.